Rifat Serdaroğlu, Ne Uğruna? Milletler yanlış yapar mı? Yapar. Zamanında Almanların Hitler'i, İtalyanların da Mussolini'yi seçimle iş başına getirmeleri gibi. Doğa kanunu gereği yanlış yapan acıyı da, sıkıntıyı da, felaketi de kendi yaşar. Denenmişi denemek, aynı şeyleri yapıp farklı sonuç beklemek gibidir. Türkiye'de siyasal İslam partileri halkımız tarafından defalarca denendi. Milletçe her defasında sıkıntı ve itibar kaybı yaşadık. Bu partilerin tümü Anayasa Mahkemesi tarafından kapatıldı. 2002 seçimlerinde emperyal devletlerin planlaması gereği AKP iş başına getirildi. Üstelik dünün siyasal İslamcıları bu kez ihvancılık boyası da sürmüşlerdi. İhvancı AKP tarafından ülkemizin getirildiği durum her yönüyle tam bir felaket. Yokluğu, çaresizliği, göç rezaletini beraberce yaşıyoruz. Bugün AKP'nin Türk milletine olan düşmanlığının en son oyunu stratejik göçle bir ülkeyi batırma projesini anlatacağız. Çünkü AKP'nin başımıza sardığı en büyük felaket budur. Avrupa'da 31 ülke var. Altısının nüfusu 10 milyondan fazla. Bunlar Almanya, Fransa, İtalya, İngiltere, Polonya ve İspanya. 5'i 10 milyon dolayında. Çekya 10, Portekiz 10, Yunanistan 10.7, İsveç 10, Macaristan 9.6. 20 ülkenin nüfusuysa 10 milyon kişinin çok altında. Şu an Türkiye'de 5 milyon kişi sınırlarımız içinde, 4,5 milyon kişi güney sınırımızın dibinde, 1 milyon Afganlı ve Afrikalı olarak 10,5 milyon sığınmacı var. Şimdilik kaydıyla Yunanistan gibi bir ülkeyi misafir ediyoruz. Ama bu sığınmacılar 10,5 milyon eğitimsiz, sağlıksız, ömürleri boyunca hijyen ve sağlık kontrolü geçirmemiş, kadın erkek eşitliğine inanmayan, kan, barut, ölümle burun buruna yaşamış insan. Türkiye bu insanları tek başına almalı mıydı? Hayır. Türkiye 1951 yılında Cenevre Sözleşmesi'ne imza koyarken sadece AB ülkelerinden mülteci kabul edeceği şerhini koymuştu. Fakat emperyal devletlerin eline verilen kozlar, yani mal varlığı, Halkbank, Zarrab, Sezgin Baran Korkmaz, petrol, silah, uyuşturucu kaçakçılığı dosyaları AKP'yi esir etti. AKP'nin kendisini kurtarmak için Türkiye'yi feda etmesi ve ülkemizin Federal İslam Devleti'ne dönüşmesi projesine razı olması Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve Türk milletine yapılmış en büyük ihanettir. Sığınmacılar hiçbir güvenlik kontrolü olmadan Türkiye'ye girdiler. Taliban ve PKK militanları sızdı. Hiçbir sağlık kontrolünden geçirilmediler. Covid-19 Delta virüsünü taşıdılar. Nerede oldukları bilinmiyor. Nasıl geçindikleri bilinmiyor.
Kadını köle, kullanılacak bir varlık olarak gören 20-22 yaşındaki genç erkekler ülkeye yayıldı. Suriyelilerin doğurganlık oranı 5.8, Türk kadınlarının ise 1.8'dir. AKP'nin başımıza sardığı bu belayı birkaç yılda def etsek bile önümüzdeki 10 yıllarda demokrasi, kadın erkek eşitliği, kişi hak ve özgürlükleri ve hukuk devleti bilmeyen bu insanlarla uğraşmaya devam edeceğiz. AKP, Türk milletinin kaynaklarını, gelecek nesillerimizin eğitim, sağlık, güvenlik, gelişim kaynaklarını ite, uğursuza, hırsıza peşkeş çekti. Ve en önemlisi ülkemizin iç güvenliğini düzensiz göç politikasıyla yok etti. Türkiye son 2-3 gündür ülkenin 8-10 yerinde kundaklamalar sonucu cayır cayır yakılıyor. AKP'lilerse Cumhurbaşkanından İçişleri Bakanı'na, milletvekillerine kadar bu sapık katilleri savunuyor. Milletçe yaptığımız yanlış bir seçimin, ülke meseleleriyle ilgilenmememizin acısını beraberce çekiyoruz. Türk milletini bu duruma düşürenlerin süründüklerini Allah bize gösterecek İnşallah. Her nefes size zehir olacak. Bir ülkenin sınırlarını korumak, ülke insanının namusunu korumakla eşdeğerdir. Anayasamıza göre sınırlarımızı korumak görevi Türk ordusunundur. Cumhurbaşkanı dahil hiç kimse Türk ordusuna sınırları koruma, bırak geçsinler diye emir veremez. Türk ordusunun genelkurmay heyeti ve sınır illerimizin valileri ülkemizin sınırlarını korumadığınız için, kanunsuz emre uyduğunuz için yargılanacaksınız. Elek haline gelen sınırlarımızdan kimlerin, hangi terör gruplarının, hangi sapıkların girdiğini bilmiyor musunuz? Ömrü boyunca kadına saygı duymamış, kadını köle olarak görmüş sapık kaçakların kadınlarımıza, çocuklarımıza yapabileceklerini bilmiyor musunuz? Türk kadınının gözünden bu kaçkınlar yüzünden akacak bir damla yaş, sizlere alacağınız her nefesi zehredecektir. İnşallah sizlerin eşlerinizin, kızlarınızın başına gelmez. Türk milletinin sağlıklarını korumak birinci derecede Sağlık Bakanlığı'nın işidir. Ey hastane zinciri sahibi, halkın kullanacağı aşılardan bile çıkar sağlamaya çalışan hükümetin bakanı. Covid-19 Delta virüsünün sınırlarımızdan sürü gibi giren Suriyeli, Afgan, Sudanlar sayesinde ülkemize girdiğini bilmiyor musunuz? Ömründe hijyen ve sağlık hizmeti almamış bu insanların ayaklı virüs gibi kullanılmalarına nasıl ve hangi hakla izin veriyorsunuz? Bir taraftan Covid-19'la mücadele için bir sürü palavra sıkıyorsunuz, diğer yandan yüz binlerce virüs taşıyan insanı toplumun içine salıyorsunuz. Sizin Türk milletine kastınız mı var? Sizin ihmaliniz yüzünden kaybedeceğimiz her Türk vatandaşının sorumlusu sizler olacaksınız. Sizlerin alacağınız her nefes, sebep olduğunuz her bir ölüm yüzünden size zehir olarak dönecektir. Türkiye'nin tarımını geliştirmek, çiftçiyi, orman köylüsünü ve ormanlarımızı korumak Tarım Bakanlığı'nın görevidir. Ey kardeşi FETÖ'den hapiste, kendi bakanlık koltuğunda oturan bakan!
Tarımı bitirdin, çiftçiyi ekemez hale getirdin. Uluslararası tarım tröstlerinin yanında çalıştığın için mi yabancı çiftçileri koruyorsun? Yıllardır her orman yangınında fedakarca çalışan Türk Hava Kurumu'nu ve uçaklarını devre dışı bıraktın. Milyonlarca dolar, avro vererek yabancı uçakları kiraladın. Bu cennet vatanın ağacından da mı utanmadınız? Yargılanacaksınız. Orman yangınlarında ölen her canlının ahı sizleri tutacak ve alacağınız her nefes size zehir olarak dönecektir. Gelelim sana tek ve hasta adam. Her şeyin sorumlusu, planlayıcısı, uygulayıcısı sensin. Seni cumhuriyetimizi kuran kahramanların düşmanı, onlara küfreden Fesli Deli Kadir gibilerin dostu olarak tanıdık. Eksik tanımışız. Sen tüm Türk milletinin düşmanı gibi davranıyorsun. Ne hakla Türk milletinin ve çocuklarımızın geleceği olan milyarlarca doları Suriyelilere harcıyorsun. Türk milleti bu sapık katilleri istiyor mu diye bir referandum yapsana. Türkiye dışındaki mal varlığının soruşturulmaması için ABD'nin her istediğine evet diyecek misin? Reza Zarrab, Sezgin Baran Korkmaz, Halkbank olaylarının kapatılması karşılığında ülkeye 10 milyondan fazla sığınmacı alıp öz vatanını parçalatacak mısın? Barzani'ye devlet kurdurdun, PKK-PYD'ye devlet kurdurdun. Yetmedi mi? Vatanımızı kaç parçaya ayıracaksın ki Türk milletine olan kinin bitsin? Neye inandığını bilemiyorum ki o kutsalın üzerine senden yemin isteyeyim. Dur artık be fani, ömrünün sonuna geldin. Doğru yürüyemiyor, konuşamıyor, konuşurken uyuyorsun. Çok ıstırabın olduğu, çok acı çektiğin yüzünden belli. Bunlar ayıp değil, herkesin başına gelebilir. Ama bunlar yolun sonunun göründüğünün işaretleridir. Bu dünya Sultan Süleyman'a kalmamış, sana mı kalacak? Hem sen Süleyman gibi sultan, padişah, şah değilsin ki. Benim gibi garip bir fanisin. Tövbe et, yeter artık. Bizler nefes alamıyoruz ama sen bu politikana devam edersen aldığın her nefes sana zehir olarak dönecek. Biliyorum çok korkuyorsun ama bir cesaret etsen de damadın Avanta televizyonunda karşılıklı dertleşsek. Hadi biraz yürek ye de gel konuşalım be fani. Rifat Serdaroğlu.